Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle CZ100 tabancasını deniyoruz. Çok iyi bir tabanca. Lütfen şimdiden abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi test edip atış poligonuna gidip test edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar silah 13 mermi civarı bir şey alıyor. 13'lü sanırım. Şöyle çekelim tetiğe. Çok iyi bir silah ya. Arkadaşlar biraz da atış poligonuna gidelim. Bir nişan atalım. Test edelim silah. Geri tepmesi, sekmesi falan iyi mi, normal mi? Ona bakacağız. Arkadaşlar ne yazık ki bu atış poligonunda silah göremiyoruz. Sadece attığımız yeri görebiliyoruz. O artı işareti var ya, artı gibi. Orayı sadece görebiliyoruz.
Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Diğer bölümlerde o diğer silahlarda çekeceğiz, tanıtacağız. Bu bölümün silahı CZ100'dü. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer serilerde görüşmek üzere. Ne tür videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make it.